E, gebelik problemi yaşayan çiftlerde e, bazı hastalarımız oluyor. Bunlarda öncelikle basit tedavilerle belli bir silsile içerisinde de gidebiliyoruz.
Hı hı.
Ama bir hastanın e, tübal faktörü varsa, yani bir kadının tüplerinin her ikisi tıkalıysa veya kadında veya erkekte üreme hücresi yetersizliği varsa, mesela kadının yaşı ileri, over rezervi düşük, erkeğin sperm parametrelerinde, sperm analizinde çok düşük sperm sayıları var ise o zaman direkt zaten biz hastalarımıza önerdiğimiz yöntem tüp bebek oluyor. Tüp bebek bu işin son aşaması ve en yüksek başarı şansını elde ettiğimiz aşamamız tüp bebek tedavimiz. Tüp bebek tedavisi de özünde aslında kadın üzerinden yürüyen bir tedavi. Şimdi e, erkekteki sperm parametrelerini açıkçası günümüzde modifiye edebilecek, sperm analizini iyileştirebilecek mucizevi bir tedavimiz yok.
Hı hı.
Ama e, sperm analizinde hiçbir sperm çıkmasa bile bir erkeğin ya da sperm sayısı çok düşük bile olsa tüp bebek tedavisiyle biz e, gebelik elde edebiliyoruz kadında. Veya kadında yumurtalık rezervi çok düşük, tüpleri tıkalı, direkt tüp bebek tedavisine geçebiliyoruz. Burada yaptığımız şey e, kadının yumurta hücresini vücut dışına almak. Tüp bebek tedavisinin özü aslında kadının yumurta hücresini vücut dışına almaktır.
Hı.
Çünkü e, zaten erkek e, spermini e, dışarıya boşalttığı zaman spermler vücut dışında olmuş oluyor. Biz e, tüp bebek tedavisini dolayısıyla kadın üzerinden yürütüyoruz ve kadınların belli bir over rezervi var. Her adet döngüsünde devreye giren her, her bir yumurtalığında belli sayıda antral folikülleri var. Bu antral foliküllerden bir tanesi devreye girerek on dördüncü günde yaklaşık iki santimlik dominant folikül dediğimiz yapıyı oluşturup yumurtlaması oluyor bir kadının. Ama biz tüp bebek tedavisinde bunu modifiye ederek dışarıdan bu foliküllerin büyümesini sağlayan hormonu daha yüksek dozda hastaya verdiğimiz zaman bu foliküllerin hepsini birden büyütüyoruz. O ay devreye girip gelecek ay yok olan foliküllerin hepsini birden büyütmek amacımız.
Hı hı.
Böylelikle biz kadının yumurtalarını olgunlaştırarak vücut içerisinde daha sonra yumurta toplama işlemiyle tüp bebek merkezinde anestezi altında yaptığımız yumurta toplama işlemiyle vücut dışına almış oluyoruz.
Hı hı.
Amacımız tüp bebek tedavisinde optimum sayıda yumurtayı kadından alabilmek. Yumurtaların olgun olmasını istiyoruz. İşte yaklaşık bir iki haftalık bir tedavi süreci oluyor tüp bebek tedavisinin. Hastamız adetliyken başlıyoruz. Adetliyken bu demin bahsettiğim e, temelde F S H içeren hormonumuzu, yani folikülü stimüle eden hormonu karından iğne şeklinde kendisine yapıyor hastamız.
Hı.
Yaklaşık on günlük tedavi sürecinde beş altı kez biz folikülometri dediğimiz takiplerle, hormon takipleriyle hastamızı izliyoruz.
Ardından foliküllerimiz uygun boyuta geldiğinde normal fizyolojide sadece bir tanesi on yedi, on sekiz, yirmi milimetreye geldiğinde çatlayan foliküller uygun boyuta geldiğinde biz anestezi altında sedasyon anestezisiyle e, transvajinal ultrason eşliğinde iğneyle bütün bu foliküllerin her birine tek tek girerek içindeki sıvıyı aspire ediyoruz. İşte bu sıvıdan da yumurta hücresi çıkıyor. Yumurta hücresi, hücresi çıktıktan sonra bu yumurta hücreleri embriyoloji laboratuvarında izole ediliyor. Etrafındaki granuloza hücrelerinden soyuluyor. Bundan her birine mikro enjeksiyon işlemi yapılıyor. Mikro enjeksiyon demek e, bir tane spermin embriyolog tarafından seçilerek yumurtanın içerisine enjekte edilmesi demek. Tabii burada konvansiyonel I V F dediğimiz farklı yöntemler de var ama çoğunlukla tercih edilen yöntem mikro enjeksiyon. Mikro enjeksiyonun ardından e, yaklaşık on altı on sekiz saat sonra bu yumurtaların döllenme süreci oluyor. yirmi dördüncü saatte iki hücreli aşamaya geliyorlar. İkinci günde dört hücreli aşama, üçüncü günde sekiz hücreli aşama, e, dördüncü günde compaction embriyo dediğimiz aşama, beşinci güne geldiğimizde de blastokist embriyoları oluşturuyorlar. Biz beşinci güne getirebildiğimiz embriyolardan en kaliteli bir tanesini seçip aynı döngü içerisinde taze transfer dediğimiz taze transferli hastamıza verebil-, verebileceğimiz gibi elde ettiğimiz tüm embriyoları dondurup birkaç ay sonra da bu embriyolardan en kaliteli olanını seçip hastamızın rahmine naklederek embriyo transferi işlemini gerçekleştirebiliyoruz.
Peki hocam.
Kabaca bu şekilde. Evet, öyle.
Peki hocam, başta şöyle bir şey söylediniz. Ee, tüp bebek tedavisi bizim en son tercih ettiğimiz ve başarı oranı diğerlerine nazaran en yüksek tedavi yöntemi.
Evet, evet.
Şimdi bundan anladığım kadarıyla alternatif tedavi yöntemleri de var çiftlerin bebek sahibi olabilmesi için.
Evet, evet.
Bunlardan bir bahsetsek olur mu?
Tabii ki.
Bu alternatif tedavi yöntemleri nedir ve tüp bebeğe nazaran farklarını merak ediyorum ben. Belki daha mı konforlu?
Evet. Tabii burada infertilitenin yani kısırlığın nedenleri de çok önemli.
Hı hı.
Kısırlık yaklaşık yüzde elli erkeğe, yüzde elli kadına ait oluyor diyebiliriz.
Hı hı.
Şimdi erkek kısırlığında eğer bir erkeğin sperm analizinde toplam hareketli sperm sayısı beş milyonun altında ise buna şiddetli erkek faktörü diyoruz. Biz sperm analizinde spermin hareketliliğine, morfolojisine, sayısına bakıyoruz ve toplam hareketli sperm sayısı beş milyonun altındaysa bu çiftin normal yolla veya tüp bebek öncesi e, basit yöntemlerle gebe kalma ihtimali çok düşük. Bu hasta direkt tüp bebeğe gidiyor. Ama
beş milyon spermle çok düşük.
evet, be, evet tabii ki normalde bir C C, evet, normalde bir C C seminal sıvının içerisinde e, ejakulat dediğimiz e, cinsel ilişki sonrasında çıkan sıvı, sıvıya seminal e, semen diyoruz.
Bana çok fazla geliyor çünkü.
Normalde bu semenin bir C C'sinde on beş milyon üzerinde sperm olması lazım. Benim e, bahsettiğim toplam hareketli sperm sayısı. De, e, örneğin bir erkek E, toplam dört cc sperm çıkardı ve C C'deki sperm sayısı on beş milyonsa dört C C'de altmış milyon. İşte bunun yüzde ellisi hareketliyse mesela toplam hareketli sperm otuz milyon demektir. Bu erkeğin kendiliğinden gebelik e, üretme şansı var eşiyle. Ama toplam hareketli sperm sayısı beş milyonun altında kalıyorsa için de mutlaka direkt tüp bebeğe geçilmesi gereken durumlar var.
Hı hı. Hı hı.
Onlar neler? Tubal faktör. Eğer bir kadının tüpleri her ikisi de tıkalıysa tüp bebekten başka alternatifimiz yok.
Hı.
Ya da bir kadının yumurtalık rezervi çok çok düşükse bu kadının çok uzun süre kendiliğinden gebe kalmasını veya basit yöntemlerle gebe kalmasını beklemiyoruz. Kadın yaşı çok çok önemli bizim tedavilerimizde. Eğer bir kadın yaşı otuz beş yaş ve üzerindeyse maksimum bekleyeceğimiz süre altı ay.
Başa oranı.
kırk yaş üzerindeyse birkaç ay kendiliğinden gebelik şansı verebiliyoruz. Ama bize başvuran çiftlerin birçoğunda bu direkt tüp bebeği e, gerektiren yöntemlerin dışında örneğin polikistik over sendromu, yumurt, yumurtlama problemi olan çiftler.
Hı.
Örneğin açıklanamayan infertilite dediğimiz rutin infertilite tetkiklerinden hiçbir sıkıntı gösteremediğimiz ama gebelik elde edemeyen çiftler. Bunlar da nadir değil. Açıklanamayan infertil çiftler yaklaşık infertilitenin bize başvuran çiftlerin yaklaşık beşte birini oluşturuyorlar. Çiftler e, yaşları genç, over rezervi iyi, sperm analizi normal. Rahim filmi çektik, kadının rahim içi normal, tüpleri açık ama gebelik elde edemiyorlar. Ve bir yılda bir çiftin gebelik elde etme ihtimali yüzde seksen seksen beştir. Bu bir yılın sonunda çiftlerin yaklaşık yüzde on beşi e, infertilite kapsamında araştırılması gerekir. İşte biz bir yılın sonunda yaşlarda genç bir çift bütün bu tetkikleri yaptık. Kadının yumurtalık rezervini değerlendirdik, rahim filmini çektik, sperm analizini yaptık ve bunların hepsi normal ama çift gebelik elde edemiyor. Buna açıklanamayan infertilite diyoruz ve bu çiftlerde e, tüp bebek öncesinde tabii başka yöntemlere başvurabiliriz. Veya yumurtlama problemi yaşayan kadınlardan tüp bebek öncesinde daha basit yöntemlerimiz var. Bu çiftlerde de yaptığımız primer şey yumurtlama indüksiyonuyla başlar. Ee, örneğin yumurtlama problemi yaşayan, yumurtlaması olmayan bir polikistik over sendromu hastasında ki bu hastalarda e, metabolik durumlar, obezite çok sık rastladığımız durumlar.
Hı.
Bu hastalara biz iyi bir yaşam tarzı önerilerinden sonra, diyet, egzersiz, kilo kaybı önerilerinden sonra e, ağızdan verdiğimiz basit ilaçlarla yumurtlama indüksiyonu yapıyoruz. Bu kadının basit bir ağızdan verdiğimiz ilaçla yumurtlamasını sağladığımız zaman tatminkar bir şekilde spontan, normal cinsel ilişkiyle gebelik elde edebiliyoruz.
Hı.
Veya e, örneğin açıklanamayan infertilitesi olan bir çift. Bu çiftin yumurtlaması da var. Yumurtlama testleriyle yumurtlamasını da gösteriyoruz. Ama bu çiftte de biz gebelik şansını artırmak için ne yapabiliriz? Bu çiftlerde aşılamayı kullanabiliyoruz. Aşılama dediğimiz tedavi, evet.
Aşılama.
Aşılama dediğimiz tedavi şekli, intrauterin inseminasyon da dediğimiz tıp dilinde tedavi şeklimiz ne demek? Normalde bir kadın bir adet döngüsünde bir tane folikülden yumurtluyor. Biz e, aşılama döngüsünde bu kadının iki veya daha fazla folikül geliştirmesini, iki veya daha fazla folikülden yumurtlamasını istiyoruz ki kadının gebelik şansı artsın.